Alo. İyiyim kanka ya, menajer oynuyordum. Sen ne yapıyorsun? Ciddi misin? Aa, yapabileceğimiz bir şey var mı ya? Haberimiz olsun. Hmm. Kardeşim tabii ki gelebilirsin istediğin zaman ya. Her zaman. Başımın üstünde yerin var. Ee, Bir saniye bekle, kapı çalıyor. Bir saniye. Umut?
Kanka kusura bakma vallahi ya.
Aa, kardeşim sorun yok ya. Şş, aa, nasılsın? Hoş geldin.
İyilik vallahi. Yiyecek bir şeyler var mı ya? Karnım kazındı.
Mutfakta varsın.
Eyvallah.
Umut'u severim. Çok iyi çocuktur. Benim kaç yıllık arkadaşım. Yani zor durumdaymış. Her zaman gelebilir. Yerim var. Yalnız, yalnız yaşıyorum zaten. Yani biraz evet, eee, bu kadar tam teşekkürlü gelmesini <laughs> beklemiyordum ama sorun değil ya.
Sağ ol lan bu arada harbiden. Evini açtım falan.
Ne demek oğlum ya, her zaman. Her zaman.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya ne olsun işte kanka ya. Üf, biraz annemlerle aramız kötü. Yani bayağıdır. Yani en son ne zaman samimi bir şey konuştuğumuzu falan hatırlamıyorum. Doğa zaten bayağı kavgalıyız şu aralar. Ama olsun yani, idare ediyorum yine.
<laughs> Yani Ahmet biraz mıy mıy bir çocuk böyle. Eskiden de böyleydi. Bir şey rica edersin falan ya tabii abi yaparız falan filan böyle sızlana sızlana kabul eder her şeyi yani. Böyle vur ensesine al ekmeğini derler ya. Bir de yere koy, iki tokat at, gasp et böyle çal her şeyini falan. Hiç ses çıkmaz. Böyle, abi ya ne yaptın ne öyle falan filan. Zırvalar yani öyle bir çocuk. Ama bak mesela bir kere şey olmuştu bundan. Bakırköy'de o zaman tabii yaş on altı on yedi falan.
Ah, Ne haber abi ya? Ne yapıyorsun?
Ya abi ya menajer açık kalmış da gireyim bakayım dedim, biraz oynuyorum.
Hmm. Yeni oyun mu açtın?
Yok seninki açıktı, öyle devam ettim. iki üç sene ilerledim. İkinci lige çıktık şimdi.
Benim oyunda ikinci lige çıktın.
Aynen. Aynen. Bir şey değil abi.
Süper Lig'den ikinci lige çıktın yani.
Gibi.
Tam dört yıldır o kariyerdeydim. Yüzlerce hatta belki binlerce saat oynamıştım.
Geçmek istersen kadro falan kurdum. Şey yaparsın. Uzanacaktım ben zaten biraz.
Don't ask me why I'm flying so high, make the roll super fly in my third eye, searching for a soul ride. She's my freak, yeah, soak it up inside, deeper than a secret, much more than meets the eye. To the funk I fall into my new ride, my hand.
Nasıl? Biraz kırıldım. Tabii. Sonuçta emek verdim o kadar oturdum. Çok önemli isimlere imza attırdım. En az beş on tane topçu kattım kadroya. Bunun sonucunda tabii mali durum kaldırmadı. Birkaç küme düşmüş olabilirim. Doğru. Futbolun doğasında var bunlar. Sonrasında çıkarmasını da bildim. İkinci lige çıkardım. Bir teşekkür hak ettiğimi düşünüyorum ben yani. Bunun gibi pespaye topçulara mı imza attırsaydım? Yani vaziyet bu.
Aa, Umut, seninle bir şey konuşmam lazım abi ya.
Yüzde yetmiş beşle şu ana kadar topa sahip oldu Galatasaray.
Nedir abi?
İlk on iki dakika itibariyle.
Acelesi var mı? Hani maç bitsin öyle şey yapalım.
Biraz önemli bir şey. Şimdi konuşsak iyi olur.
İyi gel konuşalım. Sen bilirsin. Kısayım.
Yani Umut'cum biraz düşündüm. Gidişata bir baktım. Ee, zor bir karar verdim de nasıl desem. Ben artık birlikte yaşamak istemiyorum.
Olur abi yani. Sorun yok, sen bilirsin.
Yani e, doğru anladım değil mi? Artık birlikte yaşamıyoruz, ayrı ayrı yaşıyoruz.
Yani abi. Sen öyle dedin. Öyle diyorsan öyle olsun.
Tamam.
Tamam. Tamam yani.
Tamamdır.
Şimdi almışım orada rakımı. Açmışım maçı izliyorum oturmuşum. Oradan mıy mıy bir ses, ben işte gitmek istiyorum falan filan ayakları. E dedim git yani, azat ediyorum. Bağlamıyoruz ki seni burada canım. Bir şey demedim ki. Adam atladı gitti, neye gücendi neye alındı bilmem yani, ben de anlamadım. Ama öğrenmiş bir şeyler, helal olsun bak, adam çıktı. Kendi tarzıyla da olsa çatır çatır söyledi yani. Bir şey de diyemedim, git dedim ben de, ne diyeyim yani. Öyle gitti.